Dolmuyor yerim, gönlüm sustu, günler ayaz oldu. Boynumu büktüm, yollara baktım, yine senden haber yoktu. Seni benden alıp canımı yakma, sonbaharlar ve uzun kışlar savrulur başımda.
Hadi daha dön. Tır döndürüyor sanki ya.
Gel sevdamı bağışla, beni sensizliğe sürgün eden seni bana bağışla. Derdinle yorgunum, sensiz kalarak yalnızlığa vurgunum. Canım yanarak dün gibi solgunum, yaşarken ölüyüm. Ah, derdinle yorgunum, sensiz kalarak yalnızlığa vurgunum.
Bazen arabayı zapt etmekte şey yapıyorum.
Canım yanarak dün gibi solgunum, yaşarken ölüyüm ben.
Zorlanıyorum. Yani bunu ESP'si zor sürersiniz. ESP'si sürmek bilek ister. O bilek de şu anlık bende yok. Bizim elemanlar gidiyor.
Derdinle yorgunum, sensiz kalarak yalnızlığa vurgunum.
Yine yorgunum.
Canım yanarak dün gibi solgunum, yaşarken ölüyüm.
Tek başına gidiyor, hayırdır bu? Niye tek kalmış bu yavrum? Askeriye, kara kuvvetleri, TSK.
Ah, derdinle yorgunum, sensiz kalarak yalnızlığa vurgunum.
8 sene mi yedin TSK? Halen de yemeye devam ediyorsun ama çok bir şey yok.
Canım yanarak dün gibi solgunum, yaşarken ölüyüm ben.
Ne yapalım? Ekmek parası neredeyse oraya gidiyoruz. Selam vereyim bizdekilere. Tabii tanımazlar arabayı da. Burada bir yere sanayi sitesi var. Neredeydi o ya? Neyse biraz gazlarız, önemli değil.
Yüzümdeki izler bana sorarsan eğer, fütursuz olmanın bedeli olmalı. Yaşlı gözlerin, titreyen ellerin, günahkar olmanın niyeti olmalı. Kimine dar, kimine yar bu sevda, tükettik bunu da daha
Baba BMW'ye biniyorsam, eğer ki BMW almışsam, o kadar param olduysa, yani BMW'nin alacağım türünde bir param olduysa M serisini alırım. Başka BMW'nin başka bir arabasına binmem herhalde ya. Çünkü öbür arabalar gıcık arabası BMW'nin 320, 318, 418. Bunlar gıcık gıcıma geliyor bunlar benim. Bilmiyorum, hoşuma gitmiyor yani. Bir yere yemesek bari. Evet, hızlı gitseydik ne olurdu? Ne olurdu? Güm. Kepçeye arkada gir. İşine ondan sonra haydi hayırlı işler.
Yüzümdeki izler bana sorarsan eğer.
Öyle sırf şu sanayiye tost yemek için geldim ya. Bir de 2-3 işim var mıydı? He lan bir de parçamı ne söyledim ben buraya. Fren balatası. Bir de onu sorayım bakalım gelmiş mi gelmemiş mi? Ters geldim. Ama neyse. Yırttım. Şöyle bir. Kadınların gittiği yer kuafördür. Erkeklerin de geldiği yer arabacı ve arabacı erkeklerin geldiği yer de sanayidir baba. Yani bomboş olsa yine gelir buraya. Arabanın hiçbir işi olmazsa yine gelir, yine gelir buraya bu adam. Yani gezmek zorunda burayı bir. En güzel piyasada burada yapılıyor yani. Dayı götüme girme bak. Bak götüme girme. Yani çok abartma bir şey. Kocaman tümsek var. Ne yapayım yani ben orada? Geç amına koyayım geç. Geç amına kodum. Canımı sıktı iyicene. Şimdi şöyle bir dolanak bakalım.
Korkuyor musun kendinden benim gibi?
Her ihtimalinden. Sen de korkuyor musun? Her halinden seni de ürkütüyor mu? O gölgeler sahiden. Sorunu aramızda aramak mı? Ya da bir geçmişi de anımsamak mı? Kalanlardan elimizde bir avuç umut yaratmak mı? Bak artık ruhumuzda biraz avut. Hevesimiz de yerinde durur. Dinlersek birbirimizi. Zaman burada hapsolur. Korkuyor
Şöyle baktım da iyi ki de 5.20'de almamışım ya. Normalde ondan alacaktım ama bir daha baktım. Yok. Beni kandıracaklardı ben az daha onun için. Yani şimdi bu araba fazla Türkiye'de bilinmeyen bir piyasası var. Ben de biraz araştırdım biliyorum. Bayağı araştırdım bu araba öncesine kadar. Onun için kandıramadılar beni. Bu arabadan döndüremediler. Anam orada bir çukur varmış. Wow. Eyvallah harbiden varmış. Allah'tan yavaş işte. Çukur değil lan o dere amına koyayım oradaki. Şimdi bir şeye bakacağım. Bir şey bulmam lazım kesinlikle.